Oh be, sonunda doğdum. Ah, sıkılmıştım o kabuğun içinde. <laughs> Oh be, <laughs> ilk sihrimi yaptım. Yaşasın, bekleyin beni. Çilek peri geliyor.
<laughs> İşte geldi. Yeni bir peri geldi periler ülkesine. Bu Çilek peri. Hemen gidip onu almalıyım. Merhaba Çilek peri.
Ha? Bu da kim? Ha, bu Peri Ayşe. Büyük Peri anne söylemişti. Galiba onun yanında yetişeceğim. Benden çekeceğin var Peri Ayşe. <laughs>
Ah, bu çilekler. Tabii ya. Seni küçük yaramaz. Sen tabii sihir yapabiliyorsun. İlk sihrini Peri Ayşe'de mi denedin? Hadi gel bakalım. Sana nasıl sihir kullanılacağını öğretmem gerek. Doğru, Peri Ayşe'nin şatosuna. İşte Peri Ayşe'nin şatosuna geldik Çilek Peri. İlk önce sana yatacağım bir yer yapmalıyım. Evet, işte bu puset tam sana göre. Gel bakalım.
Demek şaton burası. Güzelmiş. Burası da rahatmış. Sevdim. <laughs>
<laughs> Yerini sevdi galiba. Şimdi ilk iş olarak Çilek Peri'yi cadılardan koruma sihri yapmalıyım.
Ne? Koruma sihri mi? Peri Ayşe, sen benim ne kadar güçlü olduğumu bir bilsen var ya. Cadılar korksun benden. <laughs>
İşte başlıyorum. Çok güçlü bir kalkan oluşturmalıyım.
Güçlü kalkan mı? Böyle bir şey yapmana gerek yok Peri Ayşe. Ben kendimi koruyabilirim. Hey, kime diyorum ben? Bak hala döküyor. Sen beni duymuyor musun? Öf, yok mu ya burada bir hayvan mayvan, börtü böcek bir şey? Şuna bir haber göndersem. Ben onlarla konuşabilirim.
Sanırım oldu.
Oh! Yeterince güçlü bir kalkan oluşturdum sanırım.
Ne yapıyorsun? Bir şey üflüyor. Bu da ne? Ya gerek yok diyorum. Hey! Aman yaparsan yap. Ben bunu bozmasını bilirim.
Şimdi de sana biraz oyuncak yapalım. Peri de olsan henüz bir bebeksin.
Aa, bunlar da ne? Hey, bu bir fil. Bu da zebra. Biri Peri Ayşe'ye bir şey söyleyebilir mi lütfen? Benim sihre falan ihtiyacım yok. Hey, kime diyorum? Zebra, fil. Bir şey söylesenize. Ha, bunlar cansızmış ki. Bunlar sadece birer oyuncak. Öf.
Küçük peri oyuncaklarını çok sevdi. Bakalım Çilek Peri ile bizi ne gibi maceralar bekliyor. Görüşürüz.
<laughs> Yaramazlıklarıma hazır ol Peri Ayşe. <laughs> Dünyayı keşfetmeye hazırım ben.
Bu da artık pek bir işe yaramaz zaten. Oh, bu neymiş? Değişik.
Hey hey Elanus.
Ne oldu? Burada ne işin var?
<laughs> Haberleri duydun mu haberleri?
Ne haberi? Neden bahsediyorsun?
Peri Ayşe'nin yanına yeni bir küçük peri geldi. Çilek peri.
Ne?
Evet evet, hem de çok güçlü. Hayvanlarla da konuşabiliyor. Başka ne güçleri var daha öğrenemedim.
Hayvanlarla konuşabiliyor olması bile bize yeter. Böylelikle dünyayı ele geçirebiliriz.
<laughs>
<laughs> Yeter. O bebek bize lazım.
Peri Ayşe'den onu nasıl alabileceğiz ki? Çok güçlü bir koruma sihri yaptı ona.
<laughs> İzle ve gör.
Heh, nereye gitti şimdi bu? Ne yapacak? Hiçbir şey anlamadım.
Hangi sihri yapmam gerekiyordu benim onu düzeltmem için acaba? Evet, okyanustaki hayvanlara sağlık sihri. Sanırım bu tanecikleri kullanacaktım. Evet, bundan dökelim.
Evet, onu kullanacaksın. Çok dökme sakın.
Evet, bu tamam. Çok dökmemem gerektiğini hatırlıyorum. Şimdi ne koyacaktım başka? Bundan.
Hayır hayır, onu değil, onu dökme. Şu simli olanı dökeceksin. Oo, yanlış yapıyorsun Peri Ayşe. O sihir olmayacak. Ondan 2 damla. Sakın fazla dökme.
Ay fazla oldu. Hay aksi.
Üf, yanlış yaptım bu sihri işte. Aman ben çok sıkıldım ya. Gitse de ben de bir kaçsam şöyle gökyüzünde bir hava alsam ne güzel olur.
Aa, kırmızı alg suyundan hiç kalmamış. Bu sihir için gerekli. Bundan biraz daha almalıyım.
İşte şimdi zamanı. Hop.
İşte. Aa, Çilek peri? Çilek peri nerede? Olamaz.
Oh be, bulutların üzerinde olmak ne kadar da güzel. Aha, merhaba güneş. Aa, merhaba cici kuş. <laughs> Dolaşmaya mı çıktın?
Acaba o bebeği nasıl ele geçirebilirim? Düşün Elanus, düşün.
Üf, şu koruma kalkanını da bir kaldırsam iyi olacak. Ben kendimi koruyabilirim. Hop. Hı, İşte böyle.
Nasıl bulacağım ya aklım? Çıldıracağım. Oh. Yerde ararken gökte buldum. Gel bakalım Çilek peri. Seninle çok işimiz var.
Aa, cadı.
<laughs> İşte geldik.
Aa, bu çilek peri değil mi? Nasıl yaptın? Nasıl?
<laughs> Kendi ayaklarıyla bana geldi.
Yok artık.
Hı.
Ne yani? Sen şimdi beni kaçırmış mı oldun? Ah, çok korktum. Al sana.
<laughs> Sen beni tanıyamadın mı? Ben çok güçlüyüm, hem de en güçlü yani.
Ha? Hey! Senin kafana ne oldu be?
Kafama mı ne oldu? Her zamanki gibi. Benim şapkam nerede?
Bilmem.
Hı? Sen yaptın değil mi kıskanç?
Ne yapacağım be? Senin acayip kafanla ne uğraşacağım? Ben yapmadım.
Beni çekemeyip böyle yaptın.
Aa, iyice saçmaladın kendine.
<laughs> Çok komik oldu ya. <laughs>
Sen mi yaptın?
Tabii ki ben yaptım. Başka kim yapacak? <laughs>
Oo, bence de çok güzel yaptın. <laughs>
Sen yaptın.
Ben yapmadım diyorum sana. Sen beni anlamıyor musun?
Kıskanç.
Aa, ha?
Sen yaptın.
Beni ne hale getirdin baksana. Sus.
Üf, bunların konuşmasından da bıktım ben ya. Alın size. Böyle çok daha güzel oldunuz. <laughs> Taş cadılar. Neyse.
Ben gidiyorum. Örümcek çekil üstümden. Hoşçakalın.
Bebek gitti. Nereye gitti? Gitti işte. Senin yüzünden.
Çilek peri! Çilek peri! Neredesin? Çilek peri! Of, hiçbir yerde yok. Of, nerede bu? Yoksa onu cadı mı kaçırdı? Hayır canım. Ben ona koruma sihri yaptım. Kaçıramaz cadı. Olabilir mi ya böyle bir şey? Of. En iyisi ben bir gidip bakayım. Cadı? Aa, ne olmuş bunlara böyle? Neyse şunları bir çözeyim de.
Oh be, rahatladım.
Elanus? Ne oluyor burada?
Bir sihir denedik biz, sihir denedik evet. <laughs> Harika yapmışsın arkadaşım, çok iyi çalışıyor. <laughs>
Burada yok gibi.
Niye arıyorsun Peri Ayşe?
Yok bir şey. <laughs>
Anladı mı sence?
Hiç taktırmadı hiç.
Hadi ondan önce şu bebeği bulalım.
Kalk kalk kız kalk.
Ah, işte döndüm şatoya. Peri Ayşe. Peri Ayşe de nerede? Aman neredeyse nerede? Bir de ona hesap veremezdim zaten. Of, dolaşmaktan çok yoruldum. Karnım da acıktı. Ah, şurada biraz kestirsem iyi olacak.
Of, hiçbir yerde bulamadım. Çilek peri? Ah, sen nasıl geldin? Neredeydin sen? Ah,
Geldi başımın perisi. Tam da uyuyacaktım.
İyi misin? Nerelerdeydin? Ah, iyi görünüyor. Galiba onun uykusu var. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Uyuyacağım. Beni rahat bırak.
Bu bebek tek başına nereye gidebilir ki?
Ne bileyim ben, bir bebeğe zaten sahip çıkamadım.
Ben mi çıkamadım? Asıl senin yüzünden kaçtı.
Ha, benim yüzümden kaçtı.
Burası çok yüksek. Burada aramaya gerek bile yok.
Çilek peri! Çilek peri neredesin? Burada yok.
Bak Çilek peri, bu kırmızı alg suyu. Bununla denizlerdeki ekolojiyi dengeliyoruz. Tamam mı? Sihir suyu. Bunu kullanabilirsin. Biliyorum Peri Ayşe. Evet, evet. Hı hı. Çilek peri, hayır. Çiçeğe dönüştürmüyoruz. Neyse, tamam. Başka. Bak. Şimdi senden sana öğrettiğim gibi bu şişeyi topa çevirmeni istiyorum. Nasıl yapıyorduk? Hadi yap bakalım.
Topa mı? Evet, nasıl yapıldığını biliyorum ama benim canım biraz eğlenmek istiyor. Hop.
Bir kuru kafa mı? Hayır Çilek peri, top dedim sana. Kuru kafa demedim. Beni anlıyor musun?
<laughs> Ben biliyorum ki sadece canım biraz oyun istiyor. <laughs>
Oo, senin bu sihirleri yoluna koymanın nasıl bir yolunu bulacağız bilmiyorum.
Al bu da benden sana gelsin. Hop.
Ah, teşekkür ederim. Ama ben oyuncak oynayamam Çilek peri. Bu senin olsun. Evet, nerede kalmıştık? Devam edelim. Bu sihirleri düzgün kullanmayı öğrenmek zorundasın. Kaybolduğun günü unutmadım. Nasıl yaptım bilmiyorum ama bu sihirleri yoluna koyacağız Çilek peri. Evet, hadi bakalım. Şimdi sırada bu çiçeği topa dönüştür. Hadi bakalım. Ah, Çilek peri. Renk değiştirme sihri demedim. Topa dönüştüreceksin dedim. Ah, seninle ne yapacağım bilmiyorum. Çok işim var, çok.
<laughs> Bu çok eğlenceli.
Ah, çok yoruldum. Çok sıcak. Nerede kaldı bu?
Oy, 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 oy. Çilek peri!
Çilek peri!
Çilek peri! Ay, yok işte yok. Boşu boşuna beni buralarda yürütüyorsun. Aa, hey, hey, hey. Aklıma ne geldi? Bu Peri Ayşe'ye geri dönmüş olmasın?
Saçma saçma konuşmayı bırak. Eğer geri dönmüş olsaydı Peri Ayşe onu bizden niye arasın?
Haklısın. Aa, neyse tamam o zaman Elanus. Ben çok yoruldum. Bak yaşlı bir cadıyım ben. Hadi yarın devam ederiz ha.
İyi tamam. Senin çeneni çekemeyeceğim. Yürü.
<laughs>
Bu simli karışımla bunu karıştırdıktan sonra doğa olaylarını kontrol edebilirsin, tamam mı? Bu bu şekilde. Ondan sonra şöyle yapacağız.
Üf, Peri Ayşe anlatıp durma artık. Benim karnım acıktı. Şimdi basacağım çığlığı göreceksin. Üf.
Oh,
Ay, çok yoruldum.
oh, ben de çok yoruldum. Nerede acaba bu? Nerede? Bir türlü bulamadık. Efendimiz, siz ne arıyorsunuz acaba efendimiz?
Çilek periyi arıyoruz, bilmiyor musun?
Ha, bilmiyor musun? <laughs> Çilek perinin ben nerede olduğunu biliyorum ki.
Ne? Senin bu sersem örümceğin bunu daha bize yeni mi söylüyor?
Öyle görünüyor. Sen yeni mi söylüyorsun? Neredeymiş? Çabuk söyle. Bizim onu bulmamız lazım. Oh canım çıktı vallahi. O Peri Ayşe'nin yanında.
Ne? Peri Ayşe'nin yanında mı?
<laughs> Ben sana söylemiştim.
Sus, konuşma. Tamam, demek ki başka bir şey daha öğrenmiş olduk. Sihir yapabiliyor.
Hı hı.
Başka yollar aramalıyız ama nasıl?
Kesinlikle Elanus, onu bulacağız.